Tekrardan merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde Aygır Gölü manzarasında seninle çok güzel bir konuda konuşmak istiyorum. Hem çözüm odaklı terapilerin teknikleriyle hem de sistemik aile terapilerin tekniklerini birleştirip kendi deneyimlerimde katarak bugün sana ilişkini kurtaracak on tane tavsiyede bulunacağım. Umarım faydalı olur. Haydi başlayalım. En başa dönmen gerek. Bu ilişkiye başlarken senin gözünde hem partnerini hem de ilişkini bu kadar istendik kılan şeyler nelerdi? Eminim ki her şeyin başında şu zamana oranla çok daha güzel şeyler hissediyordum ve kafanda bir sürü güzel şey vardı. Bunları hatırlamak sana neden bu ilişkide olduğunu ve karşı tarafa niye bu kadar değer verdiğini yeniden hatırlatabilir ve yeniden bir çıkış yolu bulabilirsin. Bu her zaman işe yarar. Çünkü bazen hayatın temposunda ne için yola çıktığımızı unuturuz. Zaman zaman bunu hatırlamak ve hatırlatmak gerekir. Şimdi ikinci tavsiyem. Anlamasını bekleme. Anlat ona. Çünkü karşımızdaki insan bizim kafamızın içinde neler döndüğünü sadece bakarak anlayamaz. Onun bizi hiç söylemeden anlamasını beklemek büyük bir haksızlık. O yüzden bir problem varsa, hatta bu problem karşıdakinin seni anlamıyor olması bile olsa oturup anlatman gerekiyor. Tabii ki anlatırken suçlayıcı bir dil kullanmamak ve daha çok kendi duygularını ifade etmek çok çok daha önemli. Seni ne kadar iyi tanıyor olursa olsun karşındaki insanın seni anlaması için senin cümlelerine ihtiyacı var. Belki uzun zaman olmuştur ama beni tanıyor, bilmesi gerekiyor diye düşünüyorsundur. Ama öyle değil. Karşındaki insanın dünyayı algılama ve yorumlama duyumu tamamen senden farklı. O yüzden senin kendi sözcüklerine bunu çevirerek karşı tarafa iletmen gerekiyor. Çoğunlukla sorunlar burada başlıyor zaten. Karşımızdakinin biz daha söylemeden bizi anlamasını bekliyoruz. Ama bu müthiş bir bilişsel çarpıtma. Hatta adı zihin okuma. Yani karşındaki insan senin zihnini okuyamaz ki sen söylemeden ne olduğunu anlasın. O yüzden hadi durma, mutlaka kendini ona cümlelerinle bu durumu açıkla. Üçüncü tavsiyem ise tahminde bulunma, sor. Bir önceki tavsiyem gibi tıpkı. Karşıdaki insanın kafasında ne olduğuna dair ya da bu şeyi niye yaptığına dair kafanda kurup durma. Bunu neden yaptın diye sor. Bu o kadar basit ki aslında. Biz çoğunlukla karşımızdakiyle bunları konuşmak yerine kafamızda kurarız. Hatta bazen onun yerine konuşuruz kendimizle ve genelde iyi şeyler söylemeyiz. Bunu yaparken kendimizi koruma içgüdüsü veya en kötüyü hazırlama içgüdüsüyle yapıyoruz çoğunlukla ama inan çok zararlı. Bu da yine zihin okuma. Karşıdaki insanın cümlelerini veya açıklamasını beklemeden onun yaptıklarını tıpkı zihnin okuyormuş gibi kendi içimizde cümlelendiriyoruz. Bu da ilişkilere çok zarar veren bir durum. O yüzden sorman lazım. Mutlaka bunu neden yaptın ya da bu niye böyle diye sorman lazım. Çok basit değil mi? Dördüncü tavsiyem ise zaman zaman yaşadığınız sorunların, tartışmaların, o çok kötü anların normal olduğunu, hatta ve hatta bazen tartışmanın sağlıklı olduğunu bilmen gerekiyor. Çünkü gerçek bir ilişkide insanların gerçek yüzleriyle ve gerçek kimlikleriyle bulunduğu bir ilişkide zaman zaman uyuşmazlıklar çok normal. Hatta bu sorunların tamamında sanırım olmuyor, Bu böyle olmaz deyip umutsuzluğa kapılmak da çok normal. Bu tıpkı bir dalganın yükselişi gibi. Bazen zirveyi görür, bazen inişe geçersiniz ama hepsinin toplamında bu düz ve olağan bir çizgidir. Birçok aile terapisi bu tür durumları sağlıklı görür. Etrafında hiç sorun yaşamadığını söyleyen ilişkiler varsa bununla ilgili iki durum var. Ya yalan söylüyorlar ya da gerçek bir ilişki değiller. O yüzden sorunlarına bir de bu gözle bak. Belki de bunlar sizin birbirinize karşı dürüst olduğunuzu ve gerçek bir ilişki olma yolunda ilerlediğinizi gösterir. Tıpkı dünyamız, gezegenimiz gibi. Bütün depremler dünyanın daha çok yerleşmesini sağlar. Tartışmalar da işte buna benzer. Beşinci tavsiyem ise bir sabah ya da aniden sanki onu yeni tanıyormuş gibi bak. Onunla ilgili bildiğin bütün şeyleri unut. Çünkü bazen hayatın akışı içerisinde biz karşımızdaki insanı bazı kalıplara sokarız. Bunlar ilk başta zararsızdır ve küçüktürler. Ama zamanla o kadar büyürler ki karşımızdaki insanın bununla alakası olmayan davranışlarını bile kapsarlar. Bir örnek verelim. Eşiniz sizin gözünüzde ya da sevgiliniz sizin gözünüzde anlayışsız biri ise onun çok çaba sarf ederek sizi mükemmel bir şekilde anladığını düşünerek yaptığı bir davranışı bile böyle değerlendirebilirsiniz. Bu hem sizin için hem karşı taraf için mükemmel bir sorunun aslında kaynağıdır. O yüzden bu kalıplardan zaman zaman arınmak gerekiyor. Bir sabah ona bakarken ya da bir akşam ona bakarken bu yeni bir insanmış gibi bak. Hiçbir gözlük, hiçbir efekt olmadan ona baktığında acaba neler görüyorsun? Ve zaten bildiklerinin ne kadar farklılar. Özellikle uzun vadeli ilişkilerde insanlar oluşum içerisindeki ilişkilerini sürdürüyorlar. Lisede başlayan bir ilişki otuz yaşına geldiğinde aslında iki insanın da farklılaştığı bir ilişki haline geliyor. Çünkü büyüyoruz ve olgunlaşıyoruz. Ancak bunu yaşarken, yani karşımızdaki insan ve biz hala değişim halindeyken ilk başta oluşturduğumuz kalıplara göre ona bakmak ne kadar doğru? O yüzden karşımızdaki insanla ilgili şemalarımızı devamlı bir şekilde yenilemek, hatta bazen sıfırlamak ilişkiye iyi gelebilir. Altıncı tavsiyem ise çok önemli. Değiştirmeye değil, uyum sağlamaya odaklanman gerekiyor. Çünkü biz ilişkilerimizde bütün çabamızı karşı tarafı değiştirmeye harcarız. Halbuki asıl mesele, asıl uğraşmamız gereken şey uyum sağlamak olmalı. Bu aslında şu değil, karşımızdaki insanın bizim ilişkimiz için yapması gereken bir değişikliğe karşı uyum sağlamak bazen sorunu kabul etmek, sorunu devam ettirmek durumunda olabilir. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Birçok değişimin anahtarı kabulle başlar. Karşındaki insanın hangi davranışın değişmesini istiyor olursan ol, öncelikle bunu bir kabul etmen gerekiyor. Çünkü karşı tarafta bir insan ve her türlü tehlikeye karşı kendini savunmaya çabalıyor. Otomatik olarak bunu yapıyor. Ve sen değiştirmek için çabaladığın her beyanında karşı tarafa bir tehlike, bir sinyal yolluyorsun ve karşındaki insan saldırı algılıyor ve savunmaya geçiyor. Hiç önem vermediği kusurlarını korumaya başlıyor. Ama sen bunun yerine uyum sağlamaya, hatta anlamaya çabalarsan karşıdaki insan sorunun kendi sonuçlarını kendiliğinden görecektir Ve belki de sen hiç fark etmeden değişime başlayacaktır. Eğer ilişkin uzun süreli bir ilişkiyse ve sorunların çok fazla büyüdüyse bu seni birazcık rahatsız edebilir. Çünkü eminim çok denemişsindir. O kadar çok çaba harcamışsındır ki onu böyle kabul etmek için ama olmamıştır. Tahmin edebiliyorum. Ama şunu da düşünmen gerekiyor. Eğer bu konuda inancın sarsıldıysa demek ki tamamen kabul etmemişsin. İçten içe hala değiştirmek için bunu yapmışsın. Eğer değiştirme niyetiyle uyum sağlıyorsan zaten başta hata yapıyorsun demektir. Yedinci tavsiyem ise ondan beklediğin şey her neyse sen yap. Mesela karşı tarafın ince bir hareketini bekliyorsan sen ince bir şey yap. Sana bir sürpriz yapmasını bekliyorsan, seni bir yemeğe çıkarmasını, sana bir hediye almasını veya sana güzel şeyler söylemesini bekliyorsan sen yap, sen ona söyle. İnan bu dengeleri değiştirdiği gibi aslında teraziyi senin istediğin seviyeye getirecektir. Bazen bütün derdimiz karşı tarafın bizim için yapması gereken bir şeydir. Buna deli gibi ihtiyacımız vardır. Onun bana değerli hissettirmesini istiyorum. Onun gözünde güzel olmak istiyorum. Ya da o bana sevdiğini söylesin istiyorum. Tamam, bunu sen kendin yap. Kendine söyle, kendine değerli hissettir. Bu çok önemli. Zaten bunu yapabilirsen diğer birçok sorunu da halledersin. Diyelim ki karşı tarafın sana evlenme teklif etmesini veya çıkma teklif etmesini istiyorsun. Sen yap. Cinsiyetin hiçbir önemi yok. Çünkü hedef bir tane ise hangi yoldan gittiğinden çok o hedefe varıp varman daha önemlidir. Ama öncelikle tabii ki alacağın risklerin veya bulunacağın durumun ne kadar çok istediğinle orantılı olması gerekiyor. Sekizinci tavsiyem ise ona kişisel alan bırak. Hatta kendine de bırak. Bu çok önemli. Biz genelde güvenli bağlanmayı yeterince yapamadığımız için karşı tarafı sürekli kontrol etme, sürekli yanımda bulunma, sürekli benimle ilgilenme gibi beklentilere giriyoruz. Aynı evin içerisinde bile, yani öyle arkadaşlarım var benim, karşı koltuğa geçtiğinde rahatsız olan çiftler var. Bu hiç sağlıklı değil. Çünkü bırakın karşı koltuğa eşinizin veya partnerinizin yan odaya geçmesine, orada saatlerini geçirmesine izin vermeniz gerekiyor. Eğer bu tür davranışlar olduğunda, yani eşinizin dışarıya çıktığında veya başka bir odaya geçtiğinde kendinizi rahatsız, sevilmiyor, hatta biraz terk edilmiş hissediyorsanız burada başka bir problem var. Buradaki problem aslında duyduğunuz güvensizlik. Bu karşı tarafa olabilir, kendinize olabilir, dünyaya olabilir, ilişkinize olabilir. Mutlaka bir güvensizlik vardır. Öncelikle bunu halletmen gerekiyor. Çünkü karşı tarafa kişisel alan bırakmak onun hem bir birey olarak kendini geliştirmesine, kendini arayıp bulmasına, hem de sana geri döndüğünde daha dolu, daha donanımlı ve daha başka şeyleri geride bırakmış, yani sadece senle bir arada bulunmasına yardımcı oluyor aslında. Şöyle düşünelim, sürekli beraber olduğunu, hele de bu karantina veya koronavirüs sürecini düşünürsek çok fazla beraberiz eşimizle ve bir süre sonra karşı tarafla dolabiliyorsun veya hiç alakası yokken patlamalar yaşayabiliyorsun. Çünkü sen ayrı bir yerde bir birey olamıyorsun, o başka bir yerde bir birey olamıyor. Hayatla ilgili varoluşsal randevularınızı kaçırıyorsunuz. O yüzden her iki insanın da ayrı ayrı bir birey olup tam hissedemediği bir yerde ortak bir birlik olması çok zor. Mutlaka karşı tarafın veya senin kendin özel alanın olması gerekiyor ve zaman zaman o alana geçip kendini yeniden şarj etmen gerekiyor. Bu çok sağlıklı. Ve dokuzuncu tavsiyem, Davranışlarının ve söylediklerinin karşı taraf için anlamlarının ne olduğuna dair kafa yorman gerekiyor. Çünkü karşıdaki insanla kaç yaşında tanışmış olursan ol, sen başka bir ailede, başka bir çevrede büyüdün ve dünyayı algılama şeklin çok farklı. Sen hoş bir şey söylediğini zannederken karşı taraf bundan rahatsız oluyor olabilir. Senin için sevgi dolu bir şeyin onun için başka bir anlamı olmuş olabilir. O yüzden sen bir şey söylediğinde veya yaptığında bunun senin için anlamından çok karşı taraf için ne ifade ettiğini bulman gerekiyor. Bir örnek vereyim. Sen çok şakaların olduğu bir evde büyümüş olabilirsin. Bir insana sevme veya seninle ilgileniyorum deme şeklin şaka yapma yollu olabilir. Ama karşındaki insanın ailesi şakayı, ciddi mesajları tatlı bir şekilde vermek için kullanıyor olabilirler. O yüzden karşındaki insanın sen şaka yaptığında veya bir şey söylediğinde rahatsız olduğunu hissediyorsan oturup düşünmen ve bunu değerlendirmen gerekiyor. Madem bir yola çıktın, bunu tek kişilik yaşayamazsın. Karşındaki insanın değerleri ve algılama biçimleri de seni yönlendirmeli. Ve son tavsiyem, yani onuncu tavsiyem ise sevgiyi, yani ilişkini aşk kadar arkadaşlıkla da beslemen gerekiyor. Hele evliysen bu aslında aşktan veya sevgililikten başka çoğunlukla ev arkadaşlığına dönüşüyor. O yüzden birbirini çok sevdiğin ama hiç iyi arkadaşlık edemediğin bir insanla bu yolculuğu sürdürmek zaman zaman senin için zor olabilir. O yüzden hedefin iyi arkadaş olmak olsun. Peki iyi arkadaş olmak nasıl olur? İyi bir arkadaş dediğin kişiyle ortak hedeflerin, ortak hayallerin olur. Birçok şeyi beraber algılarsın, beraber yorumlarsın. Bu hemen olmaz ama zamanla zaten birbirine benzeyecektir. Ama dünya görüşünün, hayallerinin hiçbir şekilde kesişmediği bir insanla sırf aşk için yola çıkmak, sadece yanında kolan var ama başka yiyecek hiçbir şeyin yok. Düşünsene, o kola seni ne kadar doyurabilir? O sadece keyfi bir şeydir. O yüzden bu tür konularda birazcık ciddi olman gerekiyor. Aşk, ilişki, sevgililik, evlilik, her şey sadece duygudan ibaret değil. Kesinlikle içinde mantık ve gerçeklerin de bulunması gerekiyor. Bu en başta olmaz ama zamanla, sorunlarla, problemlerle, gerçeklerle, hatta acı gerçeklerle ilişkin gerçekçi bir zemine oturacaktır. O yüzden başta saydığım ve şimdi söylediğim toplam on tavsiyeye uyarsan eminim ki ilişkinde bir değişiklik olacak. Ama bunlara rağmen ilişkinde bir değişiklik olmuyorsa lütfen sorgulamaya veya değerlendirmeye önce kendinden başla. Çünkü her ne kadar karşındaki insan senin eşin de olsa, sevgilin de olsa, en değerli kişin de olsa mesele genellikle bizimle ilgilidir ve karşımızdaki insanı değiştirmektense kendimizi değiştirmek daha kolaydır. Evet, umarım videom hoşuna gitmiştir. Gerçekten sana faydalı olabileceğini düşündüğüm şeyleri sıraladım bu videoda. Gönül isterdi ki hepimizin etrafı güzel ilişkilerle dolsun, kendi ilişkimiz çok iyi gitsin. Ama bazen sorunlar olabilir. Bu çok normal. Çünkü önemli olan ne yaşadığın değil, bunu nasıl yaşadığındır. Eğer videomu sevdiysen ve faydalı bir şey gördüysen beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutma. Videomla ilgili yorumlarını da mutlaka aşağıya bırak. Hepsini teker teker okuyacağım ve cevap vereceğim. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.